Hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün Minecraft'ta şehir yapımındayız. Böyle bir yol çizdim. Hızlı başladım yine. Sonra ev yerlerini belirledim. Daha böyle on iki tane ev yap yapsam böyle gece kondu. İlk evi tuğladan yaptım. Aslında videoya başlamıştım ben de. Lanet olası. Bir şey yapayım derken duraklık tuşu yerine şey yaptım. Bir hata oldu işte, yeniden başlıyorum. Sorun yok. İşte sadece duvarları çektim. Bir bok yapmadım. Yani pas. Ama onun başlangıcı daha güzeldi. Böyle geceydi, korku filmi falan diye bir espri, güzel bir espri de yapmıştım hatta. Daha güzeldi ya. Liar'a da laf sokmuştum ne güzel. Ya böyle donup kalmıştı eşek. Şunu yapabilirim. Bildiğiniz gibi bak sınav bitti. Daha çok video gelecek ama bir de bunlar hızlı yüklense daha hızlı gelecek yani. Mesela bugün büyük ihtimal iki video gelecek. Böyle tahmin ediyorum artık yani. Bir zahmet yani olsun artık yani. on beş yüzde kaçtı? En son baktığımda otuz birde, şimdi kırk altı kırk olmuştur. otuz birde cenabet. Tabii. Geç yüklenmesinin sebebi bunlar mı acaba? Her açtığında otuz bir gösteriyor. Gülme lan. Sen gülme. Senin için yapmadım bu espri. Espri de yapmadım hayatım. Neye gülüyorsun? Komik mi? Çok mu komik? Çok mu komik? Sana diyorum. Ay sikeceğim. Biliyor musun? Dur deneyeceğim. Weather nasıl yapıyor? Şöyle bakalım Weather nasıl yazılıyormuş. Bir tam bilim tam olarak bilmiyorum. Şimdi ha, gelmişti ne güzel. Cleaner nasıl yazılıyor? Ona da bakaydık orada. Oo, bu olasıya kadar Pen. Az kaldı. F P'ler, soru işaretleri, M S N'ler falan, summanlar, onlar, bunlar, bunlar. Az kaldı, hissediyorum, hissediyorum. Heh, bundan sonra, bundan sonra, bundan sonra. Heh. Cleaner nasıl yazılıyor yer? Cleaner. Olmadı amık. Niye yalan söylüyorsun? Şimdi ilk önce Cleaner'a bakalım. Weather o kolay, onu buluruz. Cleaner K L neydi lan aslında satayım. C L neydi? Bak İngilizcemin durum işte, İngilizce. Bok gibi.
Cleaner.
Ben de böyle tahmin ediyorum da yine boş boşuna yine bok yoluna gitmemek için yapıyorum şu an. K C L R C L R C L R C L R C L R.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ah, üf, diğer Allah kahretsin.
Veya yaz.
Veyahut da dur dur bulacağım. Senin yüzünden yapamadım.
Yazmayı bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Yazayım işte.
Şöyle bakayım doğru söyleyeceğim.
V A T
Doğru yanlış söyledim. Ben de öyle tahmin ediyorum da uğraşmayacağım. Hatta oradan görüyor. Şerefsiz yukarıdaki şeyden görüyor diyor. Bilmiyor musun diyor bir de.
İki saat uğraştım, videoya gitti ya.
Hava durumu. Hava. Tamam yaptık işte. İki saat uğraştık ama yaptık. En azından öğrenmiş olduk.
Abi yüklendi.
Ama tablet oyun yüklüyor ya. Aa yüklendi. Ne bekliyordum? Evin... Ha, buradaymış. Evin şeyini de şey yapmayı düşünüyor. Dur. Evin şeyini de şey yapmayı. Dinlemeyin beni siz. Bundan beton yani. Biraz fakirhane. Fakirlikten böyle gö ağaçları kokacak bir. Bu toprakları kazarken de desen yapmayı çok seviyorum. Niye? Bilmiyorum. Neden hiç bilmiyorum. Ne kadar oldu. Ben bunları ışıklandıracağım, merak etmeyin arkadaşlar da. Mesela öyle ışıklandıracağım yani. Oyunda küçük lambalar yok ki yani. Minecraft bunu yapamamış da. Koskoca Minecraft, koskoca. Dünyanın en oyunlarından biri olan Minecraft bunu yapamadıysa siz başka oyunlarda ne bekleyebilirsiniz ki? Ama Minecraft'ın mantığı güzel yani. Böyle grafikler falan. Seçenek kısılan oyuncum buraya geliyor tasası. Kaç sekiz mi?
Aynen.
Benim az bir ve yeme cezalı videomuzu izleyin arkadaşlar Asphalt sekizde. Sesine kız, sesini şimdi küfür ettirecek bana.
Tamam bir bekle ya. Bak sesi yükseltirim var ya.
Yükselt ben seni sikeyim. Aşağı diyor. Buradayım o da. Buradaymış da kadar da. Ama evin ne kadar bir insan fakir olursa evin evde meşale olmaz. Ama işte Minecraft bunu düşünemediği için halı yapak mı halı? Halı yapmak fakir ev bu beton için. Ama koyayım her evde halı var. Şaka yapmıştım, yapacağım. Dur şuradan bir halı alalım. Ne yapalım? Kahverengi olsun. Ne bu? Halı, tamam halı işte. Desen yapmayacağım. Modern evlerde de çok güzel desen yapıyorum halı desenleri de. Şimdi yapmayacağım. Bu, bu olmasın. Manyak manyak şeyler yapıyorum ya.
Şuraya posta kodu yaparız. Güzel ev, ev hakkında güzel. Bu evde e, bu bölümde evde değil lan. Bu bölümde evde ne demek nasıl takıldım. Bu bölümde şey yapacağız. Hmm.
Şey mi?
Nerede yazalım? Nerede? Şuna, ha, şunda. E, bu bölümde yeni bir kapı şekli göstereyim. Herkes böyle koyuyor koyuyor. Yanında tabela koyuyor. Yapmaya hiç gerek yok. Şunu şöyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Böyle değil. Nereye mi? Şuraya mesela koymak istiyorsunuz diyelim. Kaç tane? İki tane mi yapsın? Şöyle mi dur. Şöyle iki tane mi yapmak istiyorsunuz? Şöyle yapıyorsunuz. Bakın bir koltuğu oldu. Üçgen koltuk mu yapmak istiyorsunuz? Ama bunu da yapmayacağım. Sadece şöyle göstermek amacıyla. Nasıl bir üçgen koltuk oldu? Bence harika. Bunu bir yerde gördüm. Çoğu kişi biliyordur zaten bunu. Nerede gördüğümü tahmin edebiliyordur. Böyle bir koltuk yaptık işte. Şuraya bir tane televizyon yaparız. Çok sıkıntı değil. Büyük mü yaptık lan koltuğu? Yeter yeter. Ne kadar fakirlemek adamlar. O kadar da fak ana mikrofon uzakmış amına koyayım. İnşallah sesim almıştır. Dur çekeyim şunu. Hı. Ee, şimdi ne yapak ne yapak ne yapak. Siyah yünü alak bir. Dur almadan önce şunları bir anasını sattık isim şunları bir siktirsin. Siyah yün. Siyah yünü severim. Al, o bize gelir şimdi. Sandık. Bunları al. Ne alacaktım başka? Balçık bloğu. O ne lan? Dur baksam şu balçık bloğu ne demek? Nasıl, neye benziyor? Hayırdır? Ana! Bunun üstüne yavaş gidiyor. Hatta gidilmiyor doğru düzgün. Yavaşlanıyor lan. Ana ne kadar almış. İlk kez görüyorum ben. Slime şeyleri. Güzel güzel. İlk kez gördüm. Beğendim. Ben beğendim. Ben beğendiysem siz de beğenirsiniz eminim. Kolay kolay her şeyi beğenmem de. Ondan dedim. Ben ne arıyordum unuttum onu sen söyleyeyim. Hı, şey kazan. Kazan burada olması gerekiyor. Değilmiş lan. Burada mı? Kazan mı? Ne var? Onu değil kazanla. Kazan burada mı? Nerede kazan? Şimdi şuraya kazan yazmak istemiyorum. Direkt bulmak istiyorum. Burada değildir. İşte burada da değildir. Kazan neredeymiş? Çok merak ettim şimdi. Neredeymiş? İksir yapımı. Anasını satayım. Ana. Olmaz dediğim yerde çıktı ya. Ne kadar kötü bir his, duygu. Tahmin edemezsiniz. Buradan bir şey alır mıyız? Şu güneş sensörü müdür nedir? Şunlar ne iş yani bunlar? Bunları koyabilirim. Ha, açık gördükleri zaman bunlar bir şeyler bir boklar yapıyor.
Hmm, bunlar ne oluyor? Işık göründe mi bir boklar yapıyor? Hmm, aynen ışık göründe bir şey yapıyormuş. Güzel. İlk kez görüyorum. Ben bunu güneş sensörü değil de. Aynen buna güneş şeysi yapmıyor. Bu soba, kendisi sobada ısıtsın. Yapamam yani. Çok zahmetli bir şey. Şuraya hemen bir mutfak tasarımı gibi bir bok. Şunu at şimdi. Şöyle bir şey. En son hı, dur. Şimdi bana küfür ettireceksiniz. Şunlardan al. Bir şey al. Buna lan böyle bol. Buna lan böyle bok toprağı. Sana satayım. Ne alacaktım ben? Kütüp, kütüplük, ha kütüplük, kütüphanenin şeysi, kitaplık işte. Kütüplük nedir? Bazen çok saçma şeyler söylüyor. Şimdi şunu ortasına bırak bir. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şak işte. Tam ortası değil ama siktir et. Tek böyle fakirhane. Aslında burada fakirlerin şeyine kitap, kitap olmaz da fotoğraf falan olur çoğunlukla. Ama biz kitap olsun istiyoruz. Burada kullanmayan sandıklar koyacağım. Bakayım böyle kullanılacak bunlar. Kullanılmıyor çünkü burası dolu. Böyle bok gibi bir görüntü olduğu için böyle bir şey yapmış. Bir şey olmaz ya. Böyle kalsın, kullanılmasın bunlar. Böyle süs. Bunu koysa da kim kullanacak lan? Sonra şunları bunları kullandık. Yatsam bir teker teker yapar. Şunları sil. Şimdi şuradan beyaz demir bloğu al. Şuradan şunu al. Ana karmış lan bu. Ben bunu şey sandım lan. Demir bloğu almadım ben orada. Ve demir bloğu bu. Tövbe tövbe Allah'ım yarabbim. Allah, ben onu almadım mı temin? Garip. Çok garip. Klasik şeyler bunlar. Merdivenlerim güzel. Onları seviyor. Şuraya merdiven yapsam. Merdiven diyorum. Çekmece. Ha, merdiven nereden olduğu için. Hmm, şuradaydı bunlar. Of. Gel. Ya şimdi kas, yüzde kasası o ses. Oldu mu? Oldu be. Sonra böyle böyle koyuyorsunuz. Şimdi böyle koymuyorsunuz. Hı. Orada böyle böyle koyuyorsunuz. Aslında gerçek bir çekmeceye benzemiyor şu anlık. Hani şöyle şimdi bunlar böyle olmayacak. Böyle olacak ha. Gerçekçiliği bozmasın.
Buraya gerçekten bir şey göremiyorum, koyamıyorsun ha. Cidden güzel oluyor bence. Ben seviyorum. Şimdi alalım. Allah kahretsin. Nedir çektiğim şu yağmurdan ya. Hayvan gibi de gök gürültülüyor zaten. Az önce fırtına oluyor lan dışarıda. Ya geçtim hemen ya. Better. Hızlı geldik bu sefer ya. İyi geldik. Tamam. Bunun, bunun arkasında, bunun arkasında, sitesinin arkasında. Sitesi midir? Onun arkasındaydı. Tam onun arkasında, tamam. Oh be, yarım saat. Hah, yaptık, tamam. İşim rahatladı. Güzel. Buraya banyo falan gibi şeyler de bulunmuyor zaten. Bu kadar yeter mi? Videonun da zaten sonuna yaklaşacağız. Bu video kısa olacak yani. Şimdi böyle böyle bir şey yaptık. Masa falan yapalım şuraya bir. İçinden tarihinde yarım blok yok mu? Basınçsa. Basınç basamak neyse. Ver şunlardan. Biraz da çit ver. Bu değil mesela. Bunlardan mı kullanıyorsun? Bayılacağım ya. Kendi kendime. Rolluyorum, bu nedir arkadaş? dört kişilik yemek masası yeter bu halimiz. dört kişi olunca iyi. dört kişi, dört kişi, dört kişilik evet. dört kişilik olmayacak. Şuradan şöyle iki kişilik midir nedir falan. Bir kişilik olsun ya. Ne uğraşıyoruz ya, ne uğraşıyoruz. Ver şimdi bir tane oradan. Böyle bakayım. Ya bunu artık herkes biliyordur ya. Bu sistemi. Şimdi bana küfür ettirmek için. Tamam böyle iyi. Dur lan. Kale uçtu gitti mouse. Koyacağımı kırıyorum ya. Böyle koyulmuyordum ya. Ben yanlış mı hatırlıyorum? Ben niye yanlış hatırlıyorum?
Allah Allah, böyle değil mi? Der neyse, bu da iyidir. Şunları atak bir. Ben bir de şunu yapıyorum. At kişi şunu atar mısın? Ee, tabloda alak. Dur. Tablo alak. Şundan alak. Dur, şundan alalım şimdilik dur. Tamam, aile fotoğrafını şuraya çakalım. Bu değil lan. Tamam, bu güzel. Yeter. Yeter ve artar bile. Kol, kol koymak için güzel bir ayrıntı olmadı mı? Cidden güzel bir ayrıntı oldu bence. İyi oldu, iyi ya. Direkt bu bile iyi aslında. Tabelanın aynısı. Sadece şunu koyduğumuz zaman. Yok la. Sadesi daha iyi. Aynen sadesi. Tabeladan da daha iyi oldu bence, renkli. Bunun renk oldu. Sandık giysilik yer. Şuraya. Nereye koyak? Giysisini koyacağı yere şuraya bir yere koyalım. Tabii tabii. Şunların hepsini sil. Buradan hmm, yani deriyi alalım. Video uzamasın. yirmi dakikayı bulacağını sanmam. Hemen şöyle şunları fakir, en fakirinden alalım. Sonra bir de şunlardan alalım. Şu işte. Burada sandığı alalım ve bir tabela. Tabela dekorasyondayız. Tabela, tabela, evet tamam, hızlı hızlı bir şekilde. Sonra dur, boşver boşver, sonra yaparsın, koş koş koş. yirmi dakikaya geçer söylüyoruz. yirmi dakika geçer söylüyoruz. Herkesin can sağlığı için bunu yapmalıyız bir gibi. Böyle genetik genetik hatalar veriyorsun ya Minecraft. Sana küfür etmek istiyorum. Ama böyle, böyle bir yüksek posta kutusu olur mu? Olur hatta böyle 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 posta kutuları var. Doğru söylüyorum yani. Var yani. Bunu şöyle koyalım. İlk evimiz kimlerin olsun? Diyarın olsun hadi. Diyar ısık. Senin, senin okul numaran ne lan senin?
Kızım.